Şimdi hangi hangi kuşun oynuyorsa onu uçuralım.
Ya hepsi öyle dur.
Hepsi mi oynuyor?
Hmm, tek tek uçuralım işte.
Ya dayı sende oyunsuz kuş yok da. Ee, sarı kır bir, bir sarı kır uçur istersen.
Bir sarı kıra bakalım.
E, sarı kır mesafeye alçağa da giriyor.
Tamam, onu şey yapalım. Dumanlı uzun uçak.
Buradan bir kaldır.
Oradan mı kaldı?
Dumanlı hangi dumanlı?
Ayna kuyruk var ya.
Aynalı. Yok be, o çok hareketli değil o ya. Önce bir sarı kırı bir kaldır bakalım abi. Oradan mı kaldıracaksın?
Yanına kuş atayım mı?
Tek tek uçur abi.
Tek.
Hiç kuş gösterme, dışarı kuş çıkarma. on dakika sonra çıkartırız.
Tamam.
Bir geçsin. Tamam dayı. Bekliyorum.
Oradan kaldırıyor.
Ha oradan kaldır sen kuşu. Çekiyorum. Haber verirsin. Efendim.
Değil mi?
Kaldıracaksın mı? Kaldır. Nerede bu adam?
Nuri. Ya sarı kır kaybolmuş ya.
Nasıl kayboldu ya?
Çatılarda yok değil mi?
Hani uçurmadım dedin sen kuşu.
Uçurmadım ki hiç. Çıkmış artık, yok kümeste. Ballı salalım olmazsa.
Hakikaten yok mu kuş?
Yok. Belki de bir kuş salsam onun peşine gelir.
Allah Allah.
Bak. Bak göstereyim.
Tahmince o yüksek çatıda demin bir beyaz vardı, oydu herhalde.
E senin kuşların açık mı dayı?
Açık ya. Ben demin açtım. Onlara şey yaptım. Tur atıp geldim, sen de geldin. Ama uçurmadım yani.
Ha, temizlemişsin orayı sen.
Hmm, burası temiz. Arka tarafa şey yap.
Neyse nasip başka kuş uçur o zaman ya.
Başka atayım.
Dumanlı diyordun.
Dumanlı yatan bak bak oğlum.
Hani böyle sefere gelen kuş varsa dumanlı kısa oynuyor ama ya.
Ama dayı oğlum bir bakayım, bir tane daha şey yapayım.
Hangisini uçuracağım bize?
Bakacağım.
Sarı kır ne oldu ya bir anda?
Sarıkır buralardadır. Gelir o şimdi. Bir kuş uçsa çıkar piyasaya.
He, olmadı ki böyle ama ya. Neyse sen at bir tane kuş.
Bakayım. Kapatayım kapıyı.
Tamam sen kuşu at, ben buradan çekiyorum.
Tamam sen çok. Yok senin çarpmasına kaybolsun.
Versene bir kere atayım. Ver bir kere atayım.
Şş, gençler. Şş. Sizde kuşçuluk var mı?
Benim babam yapıyor abi.
Kim senin baban kim?
Şey, Fevzi.
Fevzi mi? Fev, Fevzi abi senin baban mı oluyor?
Aha.
Sen?
Ne?
Güvercin var mı? Senin babanı tanıyorum ben.
Soyadı ne abi?
Benim bir tane vardı.
Hı?
Soyadı ne?
Valla soyadını tam bilmiyorum ama siz Mehmet'le de akrabasınız.
Aha.
Mehmet Bostan. Tamam, babanı tanıyorum da. Babam bu videoyu izliyor ama böyle videoları.
Ben biliyorum.
Bir tane kuş attı havaya. Ne bu abi? Hangisini attın? Ballı.
Abi videoda mı?
Tamam, tek uçsun tek. Sefere geliyor mu? Başlamış mı? O YouTube abone olsana sen de bana.
Çekip ne yapıyorsunuz ya?
Abi kanalın adı ne? <laughs>
Tamam, ben sana söylerim. Nurettin Bağaç yaz. İzmit Güvercin videoları. YouTube'dan abone ol.
Kaç abonem var abi?
Çoğalıyor. Abonelerimiz çoğalıyor. Abone olursun artık. Kara çocuk sen de.
Ama
Bir tane kuş uçurdu. Şimdi onu videoya alacağım. Çok sıcak ama ne yapalım.
sarı kız mı?
Ballıymış. Bak uçuyor. Güzel bir kuşa benziyor ya.
Takla atmaz.
Nereden biliyor?
Takla atacak.
Atmaz ki. Bakayım.
Baban da sanayide kuş uçuruyor seni.
Biliyorum.
Kuş nerede? Aa, orada gördüm.
Senin pek ara, aran yok galiba kuşlarla.
Var.
He. Sen kaça gidiyorsun? İsmin ne?
Ben dörde gidiyorum.
Dört. O büyük gösteriyorsun sen ya.
Boyum uzuyor. Bir altmış.
bir altmış mı oldun? Kızlar bir altmış şimdi ya. Büyük kızlar. Sen yakında bir doksan olursun. Ben kaç boyundayım sence?
Sen bir
Uçuyor mu kuş?
Uçuyor uçuyor abi.
seksen.
Kuş görüyor mu aşağıda?
Sen sen bir yüz olmalısın.
Kapının önüne bir tane kuş koysaydık bu gelip gelip vururdu oraya.
Ama daha ısınmadı dayıcım. Kuş biraz ısınsın. Sen gel gel gidersin.
Abi kanalıma mı atacağım bunu?
Tabi tabi. Buradan babana selam söyle bakayım. Baba seni seviyorum. I love you de. Hava da güzel ya. Sanki kış değil yani. Sanki kış yok.
Hadi dayı gel gel. Kuşçu olmayanlarla muhatap olma fazla. Dayı gel ya.
Benim bir tane, benim bir tane dumanım vardı, o da öldü.
Benim dumanları yakalıyorsunuz.
Eyvah. Dum- senin dumanları bunlar yiyor galiba.
Keratalar.
Bak bu da konuşmadı konuşmadı sonradan dili açıldı bunun.
Hmm. Ya, o da benim çırak.
Söküldü bu.
Şey şey.
He?
Sen de söküldün diyor.
Benim o çakmaklar gelmedi ben Nuri'm.
Hangileri abi?
Senin verdiğin yavrular var ya, kayboldu o gün.
Bir tanesini gördüm orada kara olan da.
Nerede?
Yerde geziyor ya. O dişi mi? Bir tane.
O seninkiydi be abi.
Dişi mi?
Dişi seninkisi.
He. Hangisi kayıp onu anlamadım.
Ya onların yavruları var ya. Hani iki tane uçuyordu ya, kanatları patladı.
He.
Onlardan birisi yok. Bu da daha yeni yeni yok diyor.
He. Bu hangi kuşlardan abi?
Bu da bizim bir eski soyda.
Sende de eski soylar bitmiyor be abi.
Var var.
He.
Yazınlar simse güzel kuş uçurur. Şimdi değil de.
Evet. Evet. He, olmamış bu daha dayı ya.
Bu daha olmamış ama orada kuş olsa daha çok oynar diyor.
Takla atıyorsun. Yok yok, kuş oyna olursa iner abi.
İniyor işte, bu geliyor oynuyor gidiyor.
E tamam o zaman biraz ısınsın daha iyi olur.
Belki de ben fazla bunlara yem vermedim bu sabah biliyorsun.
Aç aç kuş.
Uçuracağım diye. Çünkü gelmiyorlar bunlar.
Abi vermiyorsun, vermedin derken akşamdan iyi yedirdiysen şimdi bak saat kaç mesela.
Evet.
Az bir şey sabahlı az bir şey de verseydin sabah erken şimdiye eritirdi.
Dün, dün
Ama çok aç da olmaz, çok tok da olmaz.
yok. Yok bu senin tam söylediğin gibi onun ortalaması. Sabah verdim normal.
Ha.
Ya bu da işte yeni yeni başladı dedim ya sana.
Güzel ama olacak sanki ama bilmiyorum. İlk dalıyor çıkıyor oraya böyle.
Bu, bu.
Oraya böyle dalıyor çıkıyor.
Dayı oğlum bunlar. Naylon üstüne niye oturmadın?
Sana ben pis miydi bu?
Pis değil de.
Ha. Sana ben diyorum ya abi kuş böyle düzenli uçarsa o sanki bir şeyler yapacağım diyor dayı.
Bu yapar, bu yapar. Bir tane de bizim bir dişimiz var. Dişiyi de bundan sonra salalım. Bakayım o nasıl Nuri. Bu yapar yapar dayı.
Of, iki takla böyle lap lap vuruyor be.
Hmm, iki tane iki tane güzel.
Şu an kayda değer bir oyunu yok. Yalnız metresini uzaltır uçtukça.
Uzaltı, uzaltır da dayıoğlu bu
Sen mi? Senin kendi yavrun mu bu?
benim yavrular da ya.
Ha.
Benekli şeylerden. Ballıların yavruları.
Bak kuş altına kuş sermeden bu kadar giriyor oraya. Sen bir de kuş salayım diyorsun. Bence açlıktan şey yapıyor kuş. Açılmıyor, gezmiyor.
Doğrudur, doğru. Doğrudur bak.
Sen çok aç bıraktın galiba.
Doğrudur olabilir. Uçuracağım diye. Ya dayıoğlu fazla yem veriyorum bu sefer indiremiyorum biliyorsun. Misal dün öyle şey yaptım. Karnı tok şeyleri saldım, çikolataları.
Hmm.
Hatırlıyor musun? Yarım saat uçar dedik ya.
He.
Kayboldu, o da kayboldu. Öteki de sırt takla uçmuyor.
Sen birazdan biraz uçsun bu aç, yükseldi, yükselecek galiba. Biraz uçsun, sen altına kuş atarsın.
Olur.
Ben videoyu durduruyorum şimdilik. Biraz uçsun, bak yükseliyor kuş.
Ha. Uçar onlar.
Uçmayan, orada fazla kanat çırpmayan, yerde gezecek iki üç tane kuş at, tamam mı dayı?
Salarız orada. Ha. Salarız oraya şey yaparız. Tamam. Tamamdır.
Zevkli bir çekim yapalım.
Tamam olur. Yok kuş da şeyi şey yapmadı. Bu da yavru. Yani daha yeri tam üstünde.
Evet.
Çünkü kümeste yok.
Kümeste yok. Akıbeti belli değil sarı kırın diyorsun.
Kümeste yok. Ee, ama karşıdan geçerken şurada şurada bir beyazlık gördüm.
Aslanım benim be. Of. Yücel abi seni yarışmaya yazalım mı?
Şimdi değil ya.
Heh?
Şimdi değil, başka zaman.
Mahallede herkes yazılmaya başladı abi. Yalova yarışması bizim. Ben bölge sorumlusuyum burada.
Abi. Sene
Bak böyle böyle bir kuş biraz daha böyle bundan biraz daha bir tık üstünde kuş hazırlarsın. Bakarız buradan.
o dumanlı var işte. Dumanlı bu ama o da fazla takla atmıyor da yolu.
Ben ama bunu daha çok tuttum.
Yeni, tamam bu daha iyi. Bu bunu eşe vurmadık. Eşe vurduk mu daha mı güzel olur Nuri?
Dişi miydi bu?
Bu erkek.
Yavru üstünde güzel olur.
Evet.
Ama kanatlarına bakmadım. Kanatları tam mı, yarım mı? Anne babaları ne bunların?
Nefes al.
Hangi?
Bunlar analar babaları gene şey ya, ballı.
Koyu ballı.
Hmm.
Geziyor kuş. Gezsin dayı ya.
Hmm. O tepeli çakmaklarım da güzel olacak. Alışmayı onlar şey yapar ama ya işte alıştırmak lazım onları. Güzel oyunlar yaptırmak lazım o kuşlara.
Te oradan kendini atıyor ya. Bak bak bak. Gördün mü? Te nereden sıktı kendini?
Hmm.
Sen bunu kaç günden beri teke aldın?
Bunları salmıyordum işte. Nuri yeni salmaya başladım ha.
Ha, yani toplu uçuruyordun sen bunu değil mi?
Ha, hepsini toplu uçuruyorum.
Bugün teke alayım dedin.
Ben teke nasıl şey yapıyor onu da beceremiyorum da.
Aa işte böyle abi. Teke bir şey değil ki Yücel dayı.
İşte, işte, işte onları demek onları unutmuşuz ha.
Sen eski kuşçusun ya. Bilmen lazım yani.
Şimdi yok.
Eyvallah.
Şimdi işte bunları şey yaptık Nuri.
Kanala abone olun.
Alırız.
<laughs>
Bak orada uzun git.
Geleni geçene abone yapıyoruz.
Yok yok, işi, işin gerçeğini biliyor musun Nuri?
Yücel abi.
Biz bunları fazla doyurmadık.
Yücel abi güzel ama şu an çok da bitik değil kuş. Geziyor yani.
Geziyor geziyor. Daha kuş da açılmamış ya. Bir haftalık on günlük uçuyor da.
Evet.
Almak budur yani. Biraz daha tok olsa kanat, hani sen onu, onu sen ayarlayacaksın, yem ayarı sende.
Doğrudur.
Hani sen kuşuna bakacaksın Yücel abi. Sende yani. Top sende. Sabahleyin böyle biraz daha yemleyecektin bunu, şimdiye kadar demlenirdi. Atıyorum. Bak tenerden sıktı kendini bak. Bak çatının ucundan hop. Hop. İşte bu kuş. İşte deneyeceksin abi yani. Hareketleri şu anda yeni başlayan kuşa göre çok iyi.
Doğrudur.
Gerçekten bravo yani.
Bu şey yapar doğru.
Bak. Sen bunu her gün böyle aynı saatte yemini de ayarlarsın.
Ondan sonra
E sen de bir tane böyle kuş yok. Kaç tane böyle hazırladığın kuş var senin?
var var. Dumanlılar var. Senin çakmakların var. Çikolatalar var.
Benim çakmaklıları herkes uçuramıyor. Biraz sertler. Hani biraz yani ekeyken uçurmak gerekiyor geldi.
İşte ben de kaybettim işte diyorum ya. Geçen gün kaybettim diyorum ya. Onlar da güzel.
Ama Osman kuşu uçuracak. Sen ona hediye ettin ya miskiyi.
O kuş. Ha. Dur bak gör işte.
Osman bak görürsün o kuşu uçuracak, bize de seyrettirecek.
Doğrudur. O güzel oynar. O bundan daha güzel oynar Nuri. O beş altı taklalı.
Ama Osman onu, Osman'a dedim akıllı ol. Her zaman öyle kuş eline geçmez. Dayı da seni sever dedim. Kuşu hediye etti sana.
Zaten sevmezsek ona verir miyiz Nuri o kuşu ya?
He.
Ha bak bizim sarıkır orada herhalde. O mu?
Evet. Senin sarı kırın orada.
Hmm. Demek o kümesten kaçtı da yolluk gitti oraya.
Senin sarı kırın. Orada abi. Aynen.
İndir.
İnşallah kalkmaz. Kalkmaz da bu kuşu izleriz. Kalkarsa bu kuşa takılır.
Hmm.
Kalkarsa bu kuşa takılır. Geliyor galiba. Yukarıdan geliyor.
Şimdi Nuri yoksa tek mi şey yapalım?
Abi kuş kızgınsa eşleştir.
Yok yok eşleştirsek daha mı güzel oynar yoksa tek mi daha güzel oynar?
O işte eşleştikten sonra kuş hala oyuna iyi devam ediyorsa normal bir şekilde kuş iyidir ama kuş sürekli bozuyorsa, oyun bozuyorsa ben beslemem öyle kuşu. Sen kuşunu sal o zaman. Bak bak görüyor musun hareketleri?
Hangisini salayım?
Sen ya, yani uçmayacak kuş sal.
Hangisini salayım?
Nasıl olsa bu iner. Bak bu kuş iner. Sarı kırda oradan kalkar, sarı kırı da izleriz. Ama sen sarı kırı kapıyı açık mı bıraktın?
Tamam.
Nasıl kaçtı oraya?
O kaçtı ya sabah. Bir tur atayım dedim.
Bak ne güzel sarı kırı izleyecektik.
Tamam. Onu da seyrederiz. O zaten kalkmadı mı?
Abi sen çatılara uçmayacak kuşları çıkar. Hani yerde dursunlar. Kanat çırptırtma. Görsün yeter.
Tamam.
Tamam abi. Kuş zaten bir yirmi dakikadır uçuyor yani.
Bir kuş salsın da bakalım. Kuşları gördü galiba. Evet, kuş gördü. Kuşa dayanmıyor herhalde ya bu kuş. Herhalde kuşa dayanmıyor. Havada kuş. Gördün mü neredeymiş?
Abi biz de çeksene YouTube'a. Ünlü oluruz.
Kuş aşağıya bakıyor yani. Fişek yok. Tamam dayı, gerek yok o kadar kuşa. Kuş zaten inmek istiyor. Esnek bir kuş da. Altını daha tam sıkmamış. Aç bırakmış belli yani. Bir de kanat sesi de yok. Bir tane kuyruksuz uçurdu.
Sarıkır da onun eşi.
Ne yaptın?
Ama ben kaldırmadım. O da kendi kendine kaldı. O da bunun eşi.
Kuyruksuz. Neyin eşi? Uçanın sarı kırın eşi mi?
Oradaki yok. Ötekinin. Hmm.
Güzel takım yapmışsın bu kuşları.
O sarıkır da boş değil yani.
Sen de boş kuş olur mu ya? Bak indi yerine.
Yok o sarıkır da onda.
İndi o.
O da yatık gibi yanlışlıkla kanatlarını çektim geçen.
He.
Ben.
Ballımız uçuyor hala.
Hmm.
Ama inecek, gözü yerde.
Buyurun. Gözü yere.
O kuşa sanki atmaca vurmuş ya.
Hangisi?
Senin o sarı kırına.
Allah Allah. Vallahi doğru söylüyor. Sanki şey, şeysiz duruyor ya, çelimsiz.
Orada çatının ucunda keyifsiz bekliyor yani. Bir sarı kır izleyecektik. Kuşu salmışsın sabah, kaybetmişsin.
Vurmamış.
Sarı kırın geldi bak.
Hmm. Bu vurmamış. O kendi kendine kalkmıştı.
Eyvah, ikisi bir, iki, ikisi bir oldu şimdi bunların.
Fark etmez. Ballı iner o uçar. Sarkı daha güzel olacak böyle.
Değil mi? O zaman videomuz uzun oldu.
Yok ikisini de çek abi. Fark etmez.
Yok ya, şimdi bu insin. Bir tanesi insin de sarı kırı alalım. Bunu bayağı yeterince çektik.
Hmm.
Bak kızgın bir de o da, gördün mü? Kuşu görünce coştu.
Hmm.
Havada.
Sarıkır da güzel bak böyle.
Tamam, sarı kırı ayrıyeten. Keşke sarı kırı bekletseydin de uçursaydın.
Abi beklettik işte diyorum ya, kümesten çıkmış nasıl olduysa. Kuştaki şeye baksana abi.
Arkadaşlar kapatıyorum videoyu. Yücel abi kapatıyorum.
Tamam abi.
Selam söyle buradan kuşçulara.
Herkese, bütün kuşçulara selam olsun.